Televizyonumuzda yayınlanan ve ikinci defa izleyicisiyle buluşan Siyasetin Psikolojisi programında uzman klinik psikolog Süleyman Hecebil siyasete ilişkin açıklayıcı bilgiler paylaştı.
Bu stratejilerden iki tanesi ve en önemli iki tanesi. Birisi kaybetmemek üzerine kurgulanan bir seçim stratejisi. Bir tanesi de kazanmak üzerine kurgulanan bir seçim stratejisi.
Kazanma üzerine kurgulanan seçim stratejisi ve kaybetmeme üzerine kurgulanan seçim stratejisinin tanımını yapan Süleyman Hecebil, aradaki farklara da değinerek şunları söyledi.
Şimdi kaybetmemek üzerine kurgulanan seçim stratejisidir. Kaybetmek istemezsiniz. Bir mevkiniz vardır, bir konumunuz vardır. Ne bileyim belediye başkanısınızdır. İşte ne bileyim il başkanısınızdır.
Evet.
Yani bir elinizdeki kaybetmemek için elinizdekini, sahip olduğunuz değeri kaybetmemek için siyaset yaparsınız.
Evet.
Kazanmak üzerine bir stratejisi olan kişiler baktığınız zaman bu kişiler memleket için, ülkesi için, memleketi için, ülkesi için ve partisi için söyleyeceği sözleri ve projeleri olan insanlardır. Ve onlar kazanmak üzerine strateji üretirler. Ama onların kazanmak istedikleri şey tabii ki bir yerde kendisi de kazanacaktır ama asıl kazanmak istediği şey 2 ya da 3 milletvekili çıkarılan bir yerde acaba dördüncüsü nasıl çıkarabilir hesaplarını yaparlar.
Evet.
İşte yıllardan beri alınamayan Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın nasıl kazanılacağına ilişkin çabalar harcarlar. Bu kendi örgütümüze dönük harcayacağımız çabalarla elde edilecek bir başarı değildir. Zaten de Siyasetin Psikolojisi'nin birinci bölümünde şunu söylemiştim. Partiler sadece kendi seçmenlerinden oy alırlarsa meclise girerler en fazla ama iktidara gelemezler.
Gelemez.
Uzman klinik psikolog Süleyman Hecebil siyasette şeffaflığın oldukça önemli olduğunu belirterek siyasiler mal varlıklarını şeffaf olarak paylaşmalı dedi.
Vatandaş verdiği oyun kötü kullanılmamasını ister.
Evet.
Aldatılmak istemez vatandaş. Yani siz bir mal ve hizmet aldığınızda hep sizi kendinizi kötü hissettirecek duygu nedir? Aldatılma duygusu. Pahalı, gereğinden fazla pahalıya alma veya kalitesiz mal satın alma. Yani satıcının sizi aldatması demek.
Evet.
Siyaset bir fikir satışıdır. Dürüstlük hesap verilebilir durumda olmaktır siyasetçi için.
Evet.
Yani hesap verilebilir durumda olmayan siyasetçinin şeffaf olma ihtimali yoktur.
Hecebil, 2000'li ve sonrasında doğan seçmenlerin yüksek bir orana sahip olduğunu ifade ederek bu seçmen kitlesinin beklentileri oldukça farklı, onların oyunu alabilmek hayli zor dedi.
Emin olun bu çocuklar çok her şeyden haberdarlar. Çünkü bilgiyi bizden önce ulaştılar ve bizden daha kolay ulaşıyorlar ve ulaşmanın yollarını biliyorlar.
Evet, çok önemli değil mi?
Çevreyi çok önemsiyorlar.
Evet.
Doğayı çok önemsiyorlar. Yani çok enteresan, bizden fazla önemsiyorlar bunlar. Çünkü niye? Gelecekleriyle ilgili kaygılılar bu çocuklar.
Kaygıları var.
Kendilerine çok kötü bir dünya veya ülke bırakabileceğine ilişkin ciddi endişeleri var çocuklarımızın. Çok duyarlılar. Bu çocuklarımız bizim, bu yaş grubu, yani 2000'li sonrasındaki çocuklarımız hoşgörü ve toleransı çok önemsiyorlar.
Evet.
Hoşgörü ve tolerans. Yani herkese hayatımızda yer var diyor. Engelliği de var, LGBT'liği de var diyor. Hı? Ne zaman ki birisi çıkıp amcalardan, onlara göre amcalardan LGBT'lilerle ilgili lanet okuyan bir mesaj paylaşırsa bunlar o partiye oy vermezler. Bu çocuklar LGBT'ci değil. Ama bunlar tolerans ve hoşgörü istiyor bu çocuklar.
Evet.